Genelde pazar ya, Bütün İspanya öğrendi. Genelde e, pazar akşamları futbolcuların e, gezme günüdür. Pazar geceleri maçtan sonra oyuncular dışarıya çıkıp gezerler. Bunu. Doğru mudur bu? Doğru doğru net olarak biliyorum ben. Geziyorlar ama. He, doğru mudur bu yani? Yapılması ya doğru, gereken. Doğru tabii canım yapılması gereken şey. Tabii ki gezip dolaşacaklar maç akşamı. Çok önemli değil. Muhtemelen her gün izinlidirler. Çok dokunmaz bu yani ama tabii bazı isimlerin biraz daha dikkatli olmaları lazım. Tabii içkide içecekler, eğlenecekler, bir stres atacaklar. Bunlar normal şeyler ama... Sonrasında o şekilde araba kullanmak çok mantıksız bir şey. Guti gibi bir oyuncunun böyle bir şeye alet olmaması lazımdı bence. Ya şoförü olması lazımdı ya taksiye binersin evine gidersin oradan. Öyle değil mi? Yani evet. Bu şekilde e, lanse olması hem Guti için hem de bir futbolcu için bence çok üzücü bir olay. Biz de çok e, bu pozisyonlara düşük çok gezdik dolaştık ama hiçbir zaman alkollü arabanın içine binip de bu şekilleri. Midik desem, ya girmedik desem yalan olacak <laughs> yani bir. Girmedik desem yalan olacak bir. Yerde lan bu. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Benim ev yakın ya o yüzden problem olmuyor. Problem Beşiktaş'ın her bölgesinde sıkıntı var. Çok bu sene sıkıntı yaşayacak gibi görünüyor Beşiktaş'a. Şey. Ben ben Tabatara getirecek Beşiktaş'a. Bu alan ne getirecek? Ne bileyim gelirken baklava falan getirebilir miyiz? <laughs> Antep'ten gelirken. <laughs> İşine, i̇şin eski bir şey olmuşlar. Gekas'ın şunu takdir etmemiz lazım. İşte 30 kaç 1980 doğumluymuş. 23 Mayıs 1980 doğumlu olan Gekas 34 yaşında. E, bu sene Dünya Kupası'nda Yunan milli takımıyla oynadı. Yani hala o Dünya Kupası'nda forma giyecek seviyede bir performans göstermiş yani. Ya yapma Yunanistan milli takımında oynuyor. Ya kabul ya. ediyorum tabii ki. Ama yani ya Gekas bak kendi futbol kalitemizi birazcık ortaya koyma açısından konuşuyorum bunu. Hem milli, hem milli seviyede hem lig seviyesinde. Ya Gekas dünyada hangi ligde oynar abi bana bir onu söylesene de siz hangi ligde oynar bizde oynuyor bizde oynar <laughs> bizden başka nerede oynar bizde İtalya'da oyn oynar mı Almanya'da oynar mı İspanya'da oynar mı İngiltere'de nerede oynar hiçbir yerde oynamaz abi bizden başka ben sana söyleyeyim Yunan liginde oynar olmadı bizde oynar başka bir yerde oynamaz hani iyi oyuncu gol atıyor falan filan tamam da bırak abi bana Gekas'ı anlatma yani Gekas'ın her tarafı futbolcu olsa ne olur yani bırak abi bana Gekas'ı anlatma yani Gekas'ın her tarafı futbolcu olsa ne olur yani Ha gençliğinde tamam iyi oynamıştır falan filan. Kaç yaşında? 35 yaşında mı? 34 olmuş. Yani iyi mücadele geldi. ediyor, iyi niyetli bir oyuncu. Okey ona da katılıyorum ama yapmayın abi ya biz gekası konuşuyoruz Türkiye Ligi'nde ya. Ankara gücünden Fener'e Gökhan geldi. Nerede? Hiçbiri yoklar. Hiçbiri yoklar. Yani Avrupa'ya falan gitmek kolay değil öyle. Benim mesela Almanya milli maçından sonra Bayern Münih'e transferim vardı. Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar. <laughs> Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> ya Kısa bir sene sonra tekrar bir olacağız olur. Dedim ki ya bu arabayı verin de bari ben buna bineyim hani falan filan dedim. O hafta hiç unutmam Bursa maçı var İnönü'de. İnönü'de sakatım bir de. Bana dediler ki ya sen bu hafta bir gol at sana arabayı verelim dediler bana. E sakat. Sakatım, sakatım ama ben sakatlık falan dinler miyim? Çıkacağım maça her türlü. Neyse maça çıktık. İnönü stadında 3-1 yanmıştık o Bursa maçı. Şifo atmıştı bir tane. Hiç unutmam o maçı mesela ben. Maç 1-1 bir, bir, dakikalar 50 falan 50 55 daha yağmurlu böyle biraz hava var. Ben de bir korner atışı olmuş. Ceza üzerinde böyle salağa yatmışım. Böyle oralarda saklanıyorum. Hani bir top mop gelirse belki bir pozisyon olur diye saklanıyorum oralarda. Kornerden bir korner attılar. Kornerden birisi kafayla ceza doğru çıkardı. Abi ben topun gelişine yerle birlikte sağda ıslak bir kapattım. Gire çatala. Ya 2-1 oldu ya 3-1 oldu. Tam hatırlamıyorum. Bunu golü bir attım ya. Ben mutluluktan uçuyorum. Kendimi yerlere attım. Başta golü attım. <laughs> diyorum ki beni çıkartın hemen diyorum sonra. <laughs> Çünkü sakatlığım var zaten. Zar zor oynamışım. Gol attım hemen oğlum, beni çıkarttı. Gol attın diye mi seviniyorsun? Gözünde Ara, be, beyaz bir durum var. Vallahi <laughs> <O da, gülüyor> ben kurtuldum. Beyaz Hayır ben, ben <gülüyor> arabanın <gülüyor> ben arabanın peşindeyim o zaman. Hani gol düvarlarla hiç uğraşmıyorum. <laughs> arabanın peşindeyim. Yani... Ben düşünürüm ya sakatlığım var ya 35 yaşındayım. Çünkü biliyorsun Afrikalılar çünkü hocam 20 Afrikalılar en az 5-6 yaşın farkması var yani Afrikalıların. <laughs> Afrikalı 35 yaşındayım diyorsa rahat 36, 36, 36 37 ay. rahat yani. Öyle, o doğru. çünkü ya 20 22, 22 yaşında geliyor mesela. Emenike hala aynı fizik abi. Emenike 18 yaşında geldi fiziği aynıydı abi. Nasıl 18 yaşında Orada ya bu? Onlar 900'den yüzden lan ne veriyorlar zaten. Yani şimdi, Altay'da, Baltay'da. Karabük'te şey hatırlıyor musun Emenike? Karabük'te hatırlıyorsun değil mi Emenike? Kaç yaşında? 18 yaşında mı? Fiziği aynı değil miydi abi? Fark var mıydı? Hiçbir fark yoktu ki aynı fizikteydi demin zaten. Nasıl 18 yaşında? Do doğru söylüyor. Ya ben Marco Aurelio'yu gördüm. Yemin ediyorum eğer benden büyük değilse ya, benden büyük değilse adımı değiştirdim bak. benden büyük iddia ediyorum ya kemik ölçümü yapsınlar benden büyük. Mümkün kesin diye yani benden büyük. Çünkü en az 6 yaş, 5, Moşe 6 yaş, 7 yaş. Boşe vardı. Hepsinin ufakması var hocam Afrikalı. Boşe, kuşe, kona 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 sterbili kona ya afrikadan kona. bir tane Moşe hocam bak geçen geldi, ay afrikadan geldi. bir tane arkadaşım geldi benim orada bütün kulüplerin bir, bir takımın bütün takımlarına bakıyor bana diyor ki sen bana ismini söyle ben sana oyuncunun kaç yaşında olduğunu hemen söyleyeyim Üç tane dört tane bunların pasaportu var diyor vay Tab tabii sen bana söyle diyorsun bir de gerçeği sana... de var diyor yani e, tabii ben sana kaç yaşında olduğunu söyleyeyim adamın yani 25'te ben sana söyleyeyim. sen bana söyle de, telefon aç yaşını sor ben sana söylemedin söyleyeyim söyleyeyim diyor yaşını hocam afrikalı oyuncunun yaşları sahte %2. 90'ının sahte diyorum sana bak hepsinin 3 tane pasaportu var diyorum sana ya bunu resmi bilgi yani bunlar bana verilenlerin hepsi resmi bilgidir bunlar yani hepsinin 3 tane pasaportu var hepsinin yaşları büyük en az 5-6 yaş büyük hepsi normalden yani kesin bir oyuncu 20 yaşında o 26-27 kesin yani 30 dedi mi gitti yani. tabi zaten 25-26'ya geldi mi adamın, adamın suratından belli oluyor zaten adam o 40 yaşında ya <laughs> bir şey şimdi Galatasaray'da yani mesela yaşı doğru mu sence <laughs> mümkün değil ya en az ateş ufaltması var. Yüzde yüz yani. Enteresan. Doğru, ya doğru. Bu çok evet, çok konuşulan bir... Ya hoca siyahi <laughs> oyunculardan da hani... <laughs> gündeme transler, bir Serbest bırakılsın <laughs> siyahi Afrika'dan oyuncular gelsin diyor ya. Hocam gelecekler de hepsi sahteler diyorum sana. 20 yaşında diye getirdiğin <laughs> oyuncu az, Vallahi 28-30 yaşında <laughs> 20 yaşına diye getirdiğin oyuncu ya. Çünkü adam 24 yaşında bitiyor zaten. Bu adam niye koşmuyor? Ya adam 35 yaşına ya, geldi. İyi güzel de sen... <laughs> Bir tane çok enteresan. Şimdi biz tabii çok samimi arkadaşız. Maçlarda da çok samimi. Çıkarken de işte bittikten sonra da oyun içinde devamlı şakalaşıyoruz böyle. Bir gün Beşiktaş Galatasaray maçı var. Ali Mende oynuyoruz. Yaza doğru denk geliyor maç ama e, bayramda denk gelmiş. Herhalde bayram tatili girecek maçtan sonra. Ben de üç sarı kartlıyım o zaman hazır ve eskiden 4 sarı kartlı. Çünkü üç sarı kartım var. Diyorum ki dördüncüye göreyim de yani tatile gideyim. sezonda da bitiyor çünkü bir on gün falan kafam rahat olsun. Şimdi maç başladı. Ben dördüncü sarı kartı kovalıyorum oyun içinde dördüncü sarı kart alayım da gideyim diye. Göremiyorum dördüncü 50 oldu 60 oldu olmuyor. <laughs> Dedim ki ya nasıl göreceğim bir baktım Arif tam kapı önünde topu almış. Bir döndü böyle ben tabii iki ayak yüzden böyle atladım gittim direkt Arif'e şimdi. Direkt sarı kart pozisyonu yani normalde. Arif bir çirelendi bir kök ne yapıyorsun lan falan filan. Dedim oğlum sakin ol ya. Bir sarı kartım var değil mi? Dördüncüyü görmem lazım. <laughs> Arif böyle yaptı buna. Ya önceden söylesene. Bir de sahaya çıkarken maçı çıkarken hakem ederdim mesela. Hocam derdim bak aman yani Arif oynuyor. Dikkat et derdim yani. Kovala yani. İzleme ne akıyor şimdi. Hani takip et onu derdim ben yani. Biz söylerdik onlara hakem ama isterim Hakem ne derdi peki? Ya tamam falan filan derdi. Hakem peki Arif'le şimdi... kendi iş konuşmanız oldu mu yani bir pozisyon sonrasında? Yani niye atıyorsun kendini filan diye? <laughs> ya bazen sahiçinde çok Öyle enteresan konuşmalar oluyor ki şimdi biz zamanında çok böyle yakın arkadaşlık bile devamlı milli takımda devamlı şeyde aynı takımda da oynadık. O kadar samimiyiz ki saha içerisinde çok komik diyaloglar oluyor mesela. Biz bir gün Fenerbahçe Beşiktaş'ında işte Mustafa Doğan'la sohbet ederken kamera bizi yakalamış. Bunlar ne yapıyorlardı? Şimdi o kadar yakın arkadaşız ki mesela her gün konuştuğumuz beraber olduğumuz zaman. E içinde top bizim kaleye gittiği zaman biz de burada bazen sohbet ediyoruz yani tek <laughs> beraber kaldığımız zaman. Kamera da bizi yakalamış orada konuşurken mesela. İşte bazı Galatasaray maçlarında falan çok samimi olduğun oyuncularla diyaloglar oluyor saha Tabii bunlar e, şeye dışarı yansısa çok komik görüntüler çıkar. Yani Benim hayatımda en sevindiğim mesela gol Galatasaray'a attığım şampiyonluk golüdür. Yüzüncü yıl tabii. Hayatım ve en yani bir sene boyunca kafamda kurduğum yani bir sıfır biter golü ben atarım kafamda kurulmuşum. projeyi hazırlamışım. O bana yani o yüzden çok sevindim mesela. Yani o maçtan evvel mesela ondan bir iki maç evvel o maçın şampiyonluk maçı olacağını hesap ediyordum tabii ben. Ama o maçta yüzüncü yıl şampiyonluk golü işte o golü benim atmam lazım diye hep kafamda kuruyordum aslında Tümer atmasın diye de o pası farklı verdiğiniz yönünde bazı yorumlar yapıyor. Biraz uzun gitti tabii o top son pas. <laughs> yani Tümer elime hakim sizi atmak zorunda kaldı. E tabii pası attığın zaman mutlaka geri dönüşü olması lazım. Evet. Son pozisyonlarda o ama Tümer gibi yetenekli bir oyuncunun da topu çıkarması çok normal. Mükemmel çıkardı bana sağ ayağıyla. Evet. O yetenek onda var zaten yani. Onu o yapabilirdi. O yüzden top biraz daha rahat attım yani. Orada mesela çok daha böyle hani problemli bir oyun çıkartamayacak tip bir oyuncu olsaydı o pozisyonu çok daha farklı düşünebilirdim kafamda. Topa giderken yani ben onu birebirde de geçerdim aslında. Yakaladığım zaman oyuncuyu birebir o güç vardı bende çünkü o dakikada. Üzerine gittiğim zaman onu ben birebirde zaten geçecek şeye sahiptim güce. Ama Tümer geldiği için onu oynadım. Belki başka bir oyuncu olsa oynamayabilirdim de yani. Bir gün o golün Eskişehir üzerine... maçını ee... Eskişehir maçını konuştuk ya. Pelin'in uzaktan vurduğu pozisyonda ben sen dedin ya burada şıklar ne olmalıydı. Ben de sana dedim ki burada şık devam ettiğin zaman zaten kendiliğinden oluşacak. Senin bir şey aramana gerek yok. Sadece devam et. O şık kendini ortaya çıkaracak ya. O pozisyonda öyle bir pozisyondu. Mesela ben gittikçe şık kendini ortaya zaten çıkaracaktı yavaş yavaş. Doğru. Yani ister oynardım, ister birebir de geçerdim. Çünkü artık karşımdaki oyuncu da yakalamışım. Artık beni durdurma ihtimali kalmamış. Geri geri kaçıyor zaten. orada ben onu çok rahat geçebilirdim. O golü bir gün de. görüntüsüyle beraber tekrar... Adam yabancı oyuncu mesela olaydan kaçıyor değil mi? kaçıyorlar yani. Şimdi nedenlerini açıklamıyorum sakatım. Şimdi ben, ben masanın önünde yatarım. Doktor gidin. Derim ki şu belim ağrıyor. Hadi bul bakalım nasıl bulacaksın. Belim ağrıyor. MR'ı yok bir şey yok. Bulamazsın yani ne olduğunu anladın mı? Olaydan kaçmak çok kolay. Veya arka adrem sakat dediğim yani istediğin kadar ben şimdi hiç futbol oynamıyorum. Gideyim MR çektireyim. Kesin arka adremde bir şey çıkar mesela. Kesin bir şey çıkar. Ya. Çözemezsin yani onu. Kaçmak e, istedikten sonra da. kaçarsın. Yani Ama ekip iyi olduğu zaman, işte bizim şampiyon olduğumuz ekibi hatırla. Ekip iyi olduğu zaman adam niye kaçsın ki? Ortam güzel, hava güzel, keyifli, makara var. Her Maç oynanırken bile makara var saha içinde. Bırak sen dışarı yani. Hani saha içinde bile var yani. <laughs> ne tür makaralar bir, vardı? Mesela bu de, Bir de şey bu var şeyde, tabii ki Göstebe yani. Göztepe maçında şimdi <laughs> soldan iniyor. Öyle bir orta yaptı ki top benim attığım golü hatırlıyorsun ta en arka direğin, en arka oradan gittim ben gol attım. Bu dedi ki bana ya ne orta yaptım dedim ya ne ortası bu ben biliyorum senin oraya keseceğini dedim yoksa öne ön koşar mıyım yani sen önden girdiğin zaman ben saçma zaman bir yere gidiyorum top oraya gidecek yani belli. <gülüyor> <gülüyor> Yok Sergen'e <laughs> çok attırdım goller var şimdi sadece onu hatırlıyor da Londra'da Chelsea'ye karşı 2-0 kazandığımız maç var. Birinci golü ben attırdım sahi tur attı yani Sevinç'ten Sergen sahi <laughs> tur attı yani. Şimdi hayır <laughs> diyor <laughs> yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi o bana takılır. Ben ona söylerim, öbürüne söylerim, o ona söyler. O onunla ma ma maç içinde, maç içinde makara yapar mesela. Bundan kimse alınmaz, anladın mı? Çünkü biz birbirimizi çok iyi biliyoruz zaten. Tanıyoruz yani. Mesela frik olur, topu dikiyorum ben. Frik atacağım, tayfur geliyor. Kaç kaç kenara ben atacağım diye mesela. Ya bakıyorum ya Tayfur dur diyorum ya frikik koymuştam yerinde tamam mı hani o bilerek geliyor yani anladın mı yalandan geliyor ben sinirleneyim diye yani topu dikeceğim geliyor kaç kenara ben vuracağım diyor mesela ya dur diyorum öbürü geliyor içime doğru diyor mesela frikik oldu tamam etiyorsun değil mi ha, yani bunlar aslında şeyler yani bunlar güzel olaylar <laughs> aslında beraber, tam, olabilir ya. bunlar yani güzel şeyler doğru söylüyor ben e, çok iyi anlaştığım oyunculardan birisidir yani devamlı kendi aramızda e, şakalaşırdık esprili bir şekilde yaklaşırdık Hatta bunlarla ilgili bir tane anım var. Onu anlatayım e, buradayken. Herhalde bir UEFA Kupası maçında yanılmıyorsam Valencia maçıydı. Orada son dakikada 3-2 son, son dakika cezaların ön çizgisinden vuran bir kafayla mağlup 3-2 miydi? 3-2 evet. diye hatırlıyorum. O maçtan önce bir gün önce tabi tereddütmanında Sergen'le böyle devamlı şakalaşıyoruz. Sergen'e söyledik bir, takılırdık birbirimize. Hangimizin daha yakışıklı olduğunu anlatıyorduk birbirimize. Yani ben seninle yakışıklıyım, <laughs> sen benden yakışıklısın. Derken bunu kendi aramızda karar verdik. Lüçesku'nun odasına gideceğiz. Lüçesku karar verecek bunlar. Lüçesku'nun odasına girdik. Lüçesku'ya dedik. Hocam biz böyle bir tartışma içerisindeyiz. Biz bunun kararını veremiyoruz. Siz ne diyorsunuz? Böyle <laughs> <laughs> bir baktı bizim ikimiz. ikimizlere de böyle bir baktı. Ya dedi ikiniz de kötüsünüz dedi ya. Ya bunun dedi kararını sabah vereyim mi dedi. <gülüyor> <gülüyor> Abi, bir anınız. O yaşadığınız maçlarda, o yıllarda böyle çok hiç unutamadığın aklına geldikçe Belki duygulandığın ya da güldüğün, unutamadığın ya bir anlamda mı bu şey eskiler? Çok vardır da. Ya bir gün çok enteresan bir, çok enteresan bir olay vardı. Bunu anlatayım diye düşünüyorum. Anlatırsan seviniriz. <laughs> Şimdi İnönü'de, İnönü'de bir işler maçı var. Ee, Sinan Kaloğlu bir gol kaçırmıştı hatırlıyor musun? Yüzde yani yüz İnönü'deki maçta. Sıfır sıfır bitmişti maç. Hatırlarsınız ona Sinan Kaloğlu falan da var. Eşiktaş Galatasaray. beşiktaş Galatasaray hatırlıyorum, hatırlıyorum. Sinan Kaloğlu falan yani. o, o, mı oyuna girmişti? Evet evet, evet. sonradan oyuna muydu? Ben o maç bir şeyim vardı benim. Ne olduğunu bilmiyorum ben. Yedektim ben oynamıyordum. Kulübede oturuyordum abi. İlk yarı bitmiş. Ben de ilk kere öyle karnım acıktı ki. Dedim ki bizim Mısır'ı Cem Azim, dedim bana bisküvit getir birkaç tane çok acıktım. O ara bisküvit demiştim 5-6 tane. Dakika 60 falan olmuş böyle maç abi ben o ara dalmışım böyle kulübede biraz tamam mı? Maça bakarken bisküvit falan yedim bir ağırlık çökmüş bana. Bir dakika 70-75 oldu bana Rüçes bu aldı sergen sergen ne oldu dedim ben tamam bir ara böyle oyuna gireceğim mi falan filan dedi bana tamam mı? Yok dedim ben girmeyeceğim dedim bunlar belki 75 top falan oluyor. İnan diyorum sana. Oyuna gireceğim falan yok dedim girmeyeceğim. Ben yani yedim ya. bisküvi? Ya bisküvi yemişim devre arası. Çok acıktım. Ne oldu sevmiyorum 4-5 tane. girmeyeceğim dedim oyuna oyuna dedim. Kendimi iyi mi hissetmedim? Ne oldu bilmiyorum bana da yani. Bir anda öyle yok girmeyeceğim ben dedim. Hiç böyle diyor. çok kızabilecekmiş gibi de bir hoca e, görüntü vermiyor. Hiç böyle çok Yo, kızıyor abi. Ama. yani istediğini yapmazsan çok kızar. Çünkü öyle öyle çalışır ki maçları. Bütün özellikle defans oyuncuları ve savunma attığı için Santraforları anlatır, adamların nasıl atak yaptığını anlatır, kimin nereye koştuğunu. Hele Şampiyonlar Ligi'nde falan inanamazsın diyorum sana ya. Çünkü hep şunu söylüyorum programlarda. Futbol eğer iş futbolsa mutlaka futbolu bilen adamlar futbolun başında olmalı. Yani tekstilci, inşaatçı, ne bileyim tüpçü, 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 o su bu su <laughs> futbolun başında olmamalı. Yani kulüp başkanı olmasın normal. Ben onu hoş karşılıyorum. Kulüp başkanı olabilirsin. Onda bir sorun yok. Evet. Ama futbolun içine dalmayacaksın. Yani futbol... Ben sana kendi kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben sezon biterken de söylemiştim. Bence Schneider Türkiye'ye gelmez. Zaten bu zaten. Yani bu zaten... sen istediğin kadar gönüş. Sen kulübüyle... bence de bak ben sana, <laughs> mi? ben sana kendi kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben sezon biterken de söylemiştim. Bence Schneider Türkiye'ye gelmez. Zaten bu zaten. Yani bu zaten... sen istediğin kadar gönüş. Sen kulübüyle görüşüyorsun. Bonservis parasını ben diyorsun ki bu kadar bonservis veririm. O da sana diyor ki okey. Oyuncuyu ikna edersen buyur al diyor ama ben Schneider'in 28 yaşında bir Schneider'in ...Türkiye'ye geleceğini zannetmiyorum. Süleyman Selman önceki başkanı tanımıyor musun? Anlamıyorum. Emin misin? Hayır, sergen. Peki, bilmiyor musun? Bilmiyorum. Niçin? Bilmiyorum. Süleyman Selman önceki başkanı tanımıyorsun, anlamıyorum. Oooo, inanmıyorum. İnan, inan, inan. Ne mi senin? Sergen. Süleyman Selman önceki başkan kimdi? <laughs> evet, şu anda Sayın Atilla Gökçe de... Ya. Belçika milli maçında hakeme doğru tükürmesinin cezasını kırmızı kartla ödedi. Ama bunu umursamamakla suçlandı. Sonuçta kırmızı kart gördüm. Üzgünüm söyleyecek fazla bir şey yok. Avru kupalarında üç aldım. 3 maç aldım. Yine üzgünüm. Yani bu böyle <laughs> Ona hep şımarık çocuk bu futbolcu dediler. Çünkü her şeyi açıkça söylemesi herkesi kızdırıyordu. O Maradona gibi yaramaz çocuktu. Yürü dişleyme! Yürü kim geçersin oğlum ben At yarışı oynuyorum sadece. At yarışı oynuyorsun. Sadece. Kumar oynamıyorsun. Hayır. Evet tamam. Kesinlikle oynamıyorum. İyi oynamadığı maçlardan sonra Sergen at yarışı oynayan kumara meraklı biri olmakla suçlandı. Oysa o atları çok seviyordu. Hatta bir de atı vardı. Peki bu kadar yakışıklı bir futbolcunun kadınlarla arası nasıldı? Gönlünde yatan biri var mıydı? Şimdi kafamda daha çok kız tipi yok yani önemli olan biraz da insanın anlaşabilmesi bence. Evet Sergen hep sıra dışı bir futbolcu olarak tanındı. Ama son dakikalarda muhteşem goller atan Sergen... Futboluyla, özel yaşamıyla Türkiye'nin Maradona'sı oldu. Kısacası o artık Maradona sergendi. Ay ne diyeyim Türkiye'nin yıldız futbolcusu desem yeter herhalde işte Sergen. Hoş geldiniz Sergen Bey. Nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız? Evet. Sizi bu saatte uyandırdık kusura bakmayın rahatsız ettik. Şöyle alalım. Şöyle geçelim güzel sonucusu Ece Erken şu sıralarda gündemde olan Sergeli yakalamışken soru üstüne soru soruyordu. Hangi takımın futbolcusu? İstanbul Spor. İstanbul Spor. Evet. Hangi takıma geçecektin? İstanbul Spor. İstanbul Spor. İstanbul Spor. <laughs> Sırada serginin tutkun olduğu at yarışları vardı. Yarışları durumda nasıl? Herkes senden tüy alıyormuş galiba. Evet o bir sorun yani biraz. <laughs> <laughs> Telefonlar tutsun yarışları başlayan. Peki kadar. atın kazanıyor mu bayağı? İstanbul'da çok güzel gençler koştu ama şimdi biraz geriye aldık. Yılbaşından sonra herhalde tekrar devam ediyoruz. Işte. Ece Sergen'e şarkı söylemesi için ısrar ediyor. Sergen söyle bize bir parça hadi. Vallahi söylemem. Kafayı yormam, kılına bakmam. Yok öyle bir şey yok. Ama Sergen'in şarkı söylememek için bahanesi hazır. Allah söyleyeyim. Birlikte söyleyelim. Yok beni benim. Benim şey... de sesim kötü, senin de sesin kötü, güzel olur. Hastayım ben yoksa. Yoksa şeyler... söylerim söyleyelim diyorsun. Hemen, hemen bir şarkı. Vallahi. O zaman üç numaraya anons et. Sonucunuz Sergen sizlerle. Sinan Özen'den dinliyoruz, çaresizim. güzelim. <laughs> Sergen her soruya esprili bir cevap veriyordu. Peki Sergen. Efendim. Gece çıkıyor musun? Sahneye mi? Nereye çıkıyor? Gece <laughs> sahneye, sahneye alıyor musun? Yok yani? daha başlamadım. Prova'da <laughs> <hiç> gitti. <laughs> Ardından Ece sözü evliliğe getirdi. Acaba Çapkın Sergen nasıl bir kız evlenirdi? Evleneceğin insan nasıl olmalı? Valla evde oturmadan ben o kadar şey değilim yani, katı değilim yani. Tabii bir şey var, tabii ki. Tabii ki yani, karışmak istiyorsa uygun bir işi varsa çalışabiliriz yani. Mesela manken mi evlisin? Podyumda hala çıkmasını arzu eder misin? Yok, öyle bir şey olamaz. mı diyorsun. Yasaklamama gerek yok zaten. Yani. olmaz öyle bir şey. Zaten. <laughs> Sonuçta yasaklıyoruz onu. Yok, kendisi zaten bırakır herhalde. Yani. Peki etek giymesine <laughs> kızar mısın? Delikli olduğunu sanın. <laughs> yok yani, yani bir kız veya bir kadın her türlü giyinebilir yani kendine yapsanı giyebilir. Evet. Yani. İşte sergenler çok açıklamalar bunlardı. Teşekkür ederim. Gayet bedeniyim yani gördüğüm <laughs> Vallahi öyle. Ve program sonrası ünlü ikili bu kez televizyon için bir araya geliyordu. Ece'ye göre Sergen canlı yayında çok başarılı olmuştu. Yan meslek olarak düşünebilir herhalde. Futbolculuğun dışında inanılmaz başarılı bir sunucu. Hatta bizim yayın ekibi beni kovmaya falan çalıştı. Sergen sunsun sen git dediler. Onu yine Sergen'in çapkınlıklarına gelmişti. Sonuçta popüler bir insan. Tabii ki olacak hayranı. Ee, gerçi bizim yayınımızda bir takım yalanlar söyledi. <laughs> Sevgilim yok dedi ama biz bunu yutmadık Mutlaka güzel bir beraberliği var. Valla bilmiyorum herhalde Ece evet. yakın evet. takip ediyor yani. Aynen. <laughs> Sevgilimle falan böyle. Yani yok diyorum evet. var diyorsa vardır yani. Ece Erken'in Mahzun gülle bir dönem ilişki yaşadığını bilen Sergen ünlü sonucuya bakın nasıl yanıt veriyor onu nasıl kızdırıyor hocam. bu çocuğun çok üzerine geliyorlar hakikaten. <laughs> ama ne yapalım Yıkılmadım ayaktayım diyorum ben. <laughs> Maç öncesi tıraş. Valla da hazırlanıyoruz maçı işte. Rahatlıyoruz. Sen değişik bir tarzda hazırlanıyorsun. Valla da rahatsız oluyoruz sakallı. Böyle biraz sakal oldu ama etkiliyor beni o yüzden ki. Yani genellikle tıraş oluyorum her, şey, her gün. Valla da hazırlanıyoruz maçı işte. Rahatlıyoruz. Evet. Sen değişik bir tarzda hazırlanıyorsun. Valla rahatsız olur sakallı. Böyle biraz sakal oldu mu etkiliyor beni o yüzden ki. Yani bu genellikle tıraş oluyorum her, şey, her, gün. İyi kombinli olsun gördüğümüz kadarıyla. Yani bunu ne, neye bağlıyorsun? Bunu şeye bağlıyorum ben. Eee... Eee... <laughs> ne bağlıyorsun? Bağlamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> bunu şeye bağlıyorum ben. Eee... Eee... ne bağlıyorsun? <laughs> Bağlamıyorum. <gülüyor>